Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız Fenerbahçe maçı öncesinde çalışmalarına başladı. Mesai Florya Metin Oktay tesislerinde devam ediyor sevgili izleyenler. Şimdi antrenmana geçildi. Antrenmandan önce takımımız kanalımıza da açıklamalar verdi. Önce açıklamaları izliyoruz, ardından antrenmandan görüntüler sizlerle oluyor.
Röportajdayım. <laughs> Efekan. Ee, dünyayı güzelleştiren kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Toplumun temel taşını oluşturan kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm kadınlarımızın sekiz Mart Kadın Dünya sekiz Mart Kadın Dünyalar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü.
Kayıttayız. Kayıttayız.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kayıttayız şu anda. Çevir. Sayın kameramanım Berna Yeniçeri ile birlikteyiz. Ee, Fenerbahçe maçı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben kameramanım, sen
Tamam ama sen bizi sen He tamam sen.
beni çekiyor.
Tamam. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Berna Yeniçeri ile bir röportaj kameraman <laughs> kameraman Berna Yeniçeri ile bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Kameraman.
Berna Hanım.
Ben de niye ben kameramanım, git başkasıyla.
Tamam, beni çekiyorsunuz, tamam. Ha, tamam size. <laughs> Kendini çekiyor.
Ya bir şey diyeceğim, bizi çeksene. Bizi alsana.
Görünmüyoruz. Yokuz biz.
Görünmüyoruz bak.
Heh.
İrem'i, İrem'i kapatıyorsun.
Dünya kadınlarının Kadınlar Günü, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kadınlar her zaman çok güçlüdür. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Serhan Hanım. Size teşekkürler. Mikrofonu bırakmıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte antrenmanımızı gerçekleştireceğiz bando eşliğinde. Ne düşünüyorsunuz? What are you thinking about this um, training? Kadınlar Günü'nde yayınlanacak. Çok zekisin. Kadınlar Günü hakkında ne söylemek istersiniz?
Bence sadece sekiz Mart değil, bizim için her gün Kadınlar Günü.
Teşekkür ederiz.
Arzucuğum müthiştin ya.
Bence güzel bir kesit olur. Yallah. Happy Women's Day say. Happy Women's Day.
Ha?
Happy Women's Day.
What happened?
E spikerlik yaptırmıyorsunuz ki bana. Ee, Ayşe ne? Manga, manga, manga. Please come. Please come. Come, come please. Kadınlar Günü hakkında neler düşünüyorsunuz?
sekiz Mart, e, evet, Dünya Kadınlar Günü önemli gerçekten. Onun için ben de e, hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Enişte.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hani bir kameraman olmadığın kalmıştı.
İpek Hanım, Kadınlar Günü hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kutlu olsun.
Şey konuşuyordum, bir kameraman olmadığın kalmıştı yani. Öyle.
Efekan, kayıttayız bu arada. Yemin et. Alanur.
Alo.
Kremini sürdük. Neydi bu? Şifalı krem.
Bengay.
Bengay. Bengay. Sponsorluk yoktur ama bir sponsorluk bekleriz Bengay'dan.
Happy Women's Day.
Happy Women's Day.
Feliz Día de la Mujer.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bu çok önemli bir gün kadınlar için. Kadınlar haklarını kazanabilmek için büyük mücadeleler verdiler. Hala da sıkıntı çeken ülkeler var. O yüzden dünyada kadınların önemini, ehemmiyetini temsil edecek bir gün olması çok önemli. Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Dünya kadınlarının kendi haklarını korumalarını diliyorum.
Galatasaray Petrol Ofisi derbi öncesinde Florya'da hazırlıklarına devam ediyor. Bando takımı da takımımızla birlikte buluşuyor sevgili izleyenler.
Ünal ben, eşim Berna. Şimdiden Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Derbi öncesinde Florya'da buluştuk. S-Point İnşaat oyuncularımızla birlikte hem derbi motivasyonunu hem de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla birlikte bugünü geçiriyor.
Ya öncelikle tabii tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlu olsun diliyorum. Tabii takımımız derbi maçı öncesi çok önemli bir sınav verecekler. Onlara moral olsun diye e, onlara bir sürpriz yapmak istedik. E, zaten mutlulukları da gözlerinden okunuyor. E, şimdiden başarılar diliyoruz kendilerine.